Allah Resulünü anlatırken ne diyor? وَمَا يَنْتِقُ Resulü konuşmaz anil heva, kendi hevesinden, kendi nefsinden konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. Ancak Allah'tan aldığı vahyi konuşur. Peygamberler nefsinden, keyfinden konuşmaz. Demek ki heva ne demekmiş? Nefsin keyfi demek. Nefsin arzusu demek. Resulullah buyuruyor ki: La yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu tebe'an lima ci'tu bihi. Benim getirdiğim Kur'an'a, Kur'an'daki hükümlere, Kur'an'daki esaslara, nefsinin arzularını bir insan Kur'an'a arzusunu, isteklerini, iştahlarını, tavrını, tarzını, tutumunu, durumunu, bütün iştiyaklarını, heveslerini Kur'an'a göre balans yapmazsa, Kur'an'a göre dizayn etmezse, Kur'an'a göre ayarlamam, ayarlamış olmazsa, la yu'minu, gerçekten Müslüman olamaz. Ne kadar mühim bir hadistir. E şimdi soruyorum, işimizi, eğitimimizi, öğretimimizi, üretimimizi, tüketimimizi, yönetimimizi, denetimimizi, bakın kelime birbirine çok benziyor. Üretim, denetim, öğretim, tüketim, yönetim. Hepsinin manasını biliyorsun. Bütün bunları diyor, benim getirdiğim vahye, Kur'an'a, sünnete uydurmadığınız müddetçe gerçek mümin olamazsınız. La yu'minu ahadüküm. Ne olacak bizim halimiz kardeşler?